Merhaba sevgili öğrenciler, sayın izleyiciler. Ben Sağlık Bilimleri Fakültesi Odyoloji Bölümü öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ayşegül Güven. Bugün O D Y yüz on beş ODYOLOJİYE Giriş Dersi kapsamında odyolojinin alt alanlarından endüstriyel odyoloji ile ilgili bölümümüz öğretim elemanlarından değerli e, hocamız Doktor Öğretim Üyesi Asuman Alnıaçık ile birlikteyiz. Hocam, e, endüstriyel odyoloji dediğimizde e, odyologların klinik dışı çalışmalarını içeren, tarama ve işitme sağlığını koruyucu programların geliştirilmesi ve işitme sağlığını etkileyen olumsuz koşulların önlenmesi ya da bu koşullar ortaya çıktıktan sonra etkilerinin minimuma indirileceği düzenlemelerin yapılmasını içeren bir e, geniş bir e, alandan söz ediyoruz. Bu anlamda baktığımız zaman e, odyologlar, e, dört yıllık lisans mezunu e, odyologlar nerelerde çalışabilir? Bu çalışmaları yürütebilmek için nasıl bir donanımda olmaları gerekir ve bu çalışma alanlarında ne tür görevler üstlenebilir?
Teşekkür ederim hocam. Ee, şimdi odyoloji lisans programları her ne kadar odyoloji bilimi tüm dünyada yeni bir bilim olmamasına rağmen Türkiye'de odyoloji lisans programlarının yeni yaklaşık bir dokuz yıllık on yıllık geçmişinin olması nedeniyle aslında endüstriyel odyolojide çok yeni bir alan değil, ancak e, lisans eğitim seviyesinde endüstriyel odyoloji dersleri daha yeni yeni e, işlenmeye başlanmıştır. Şimdi e, bu sorunuza cevap verebilmem için de öncelikle benim endüstriyel odyoloji dersinde biz öğrencilere neleri aktarıyoruz?
Hı hı.
E, ders kapsamında öğrenciler hangi donanım ve becerilerle e, alana çıkıyorlar? Bunun üzerinde biraz durmamız gerekiyor. Tabii ki giriş derslerinde ilk olarak gürültü nedir? Çünkü çok farklı gürültü tipleri olabiliyor. Bu gürültü tiplerini tanımlamak gerekiyor. Anlık bir gürültüyle sürekli devam eden bir gürültü arasında farklılıklar olabiliyor. Bunu tanımladıktan sonra daha sonrasında tabii yine kendi alanımızla ilgili olarak gürültünün e, psikolojik ve sosyolojik yanlarının yanı sıra e, insan ruh sağlığı üzerindeki etkileri e, ve işitme sağlığı üzerindeki etkileri üzerinde de çok detaylı bir şekilde duruyoruz öğrencilerimizle birlikte.
Şimdi burada gürültüye bağlı bir işitme kaybı geliştiyse artık odyologlar bunu iki e, türlü e, incelemek durumundalar. Çünkü birincisinde işitme kaybı, gürültüye bağlı bir işitme kaybı olayının olduğunu bildiğimiz için e, işçiyi veya çalışanı gürültüden koruma programları çerçevesinde bir işitme tarama programına dahil olarak gelen bir bireyin işitme kaybını değerlendirmek ayrı bir değerlendirme süreci gerektiriyor. Ya da siz herhangi bir hastanede çalışan bir odyologsunuz, gürültüye bağlı bir işitme kaybı oluşmuş, yaşla beraber belki gürültüye bağlı bir işitme kaybı oluşmuş ya da anlık ani bir patlama sonrasında hasta size geldiği zaman yapacağınız testler biraz daha farklı olacaktır. Bu anlamda da bu ders kapsamında biz öğrencilerimize gürültüye bağlı işitme kaybının değerlendirilmesinde farklı odyolojik test bataryalarını kullanmaları gerektiği konusunda da yine bilgilendiriyoruz. Tabii şimdi gürültüye bağlı işitme kaybı içerisinde işitme tarama programlarını oluşturmak gerekiyor demiştik. İşitme tarama programları oluşturmak da öyle keyfimizce belirleyebileceğimiz bir program değil açıkçası. Hı hı. Bu yüzden de e, iş yerlerinde tarama programlarının oluşturulmasına yönelik aslında gürültü kontrol yönetmeliğimiz var ve öğrencilerimizin bu gürültü kontrol yönetmeliğini çok iyi bilmeleri gerekiyor. Örneğin çalışma alanlarında izin verilen gürültü miktar seviyeleri e, ya da işte trafikte izin verilen gürültü seviyeleri. Belki de aslında bu e, çok da fazla dillendirilmiyor ama bence odyologların büyük bir görevi diye düşünüyorum bu konu. Örneğin evimizde otururken bile gürültü şiddet seviyemizi çıkardığımız gürültülerin bile belirli bir şiddet seviyesini aşmamamız gerekiyor ve bu yasal haklarla belirlenmiş vaziyette hocam. Bunun da odyologlar tarafından yine bir farkındalık olarak ortaya konması gerektiğine inanıyorum. Ayrıca bu yönetmelikleri çok iyi okumak gerekiyor ve sadece ulusal yönetmeliği değil, farklı alanlardaki gürültü kontrol yönetmeliklerini okumak ve uygulanmayan yönetmelik, uygulanmayan uygulamaları da ülkemiz şartları içerisinde adapte ederek uygulamak gerekiyor bu anlamda. Ee, tabii ki şimdi gürültüyü e, evet belirli bir e, miktarda izin veriliyor. O zaman odyologlar gürültü ölçümü konusunda da hemfikir sahibi olmaları gerekiyor. O zaman biz burada da aslında e, hep öğrencilerimize söylüyoruz, ses fiziği ve akustik dersleri bizim bilimimizin en temelini oluşturuyor diyoruz. Örneğin insan kulağının duyabildiği en düşük ve en yüksek şiddet seviyeleri Fletcher-Munson eğrileri dediğimiz eğriler tarafından oluşturulmuş vaziyette bu eğriler ve biz bu eğrileri ses fiziği ve akustik dersinde çok detaylı olarak öğrencilerimize anlatıyoruz.
Bu, e, bunun akabinde ise endüstriyel odyolojiye geldiklerinde örneğin gürültü ölçümlerinde desibel A skalası ya da farklı skalalar var, fakat insan kulağının hassasiyetine en yakın, yani o Fletcher-Munson eğrilerine en yakın gürültü ölçüm filtreleri desibel A skalası olduğu için bunları kullanmak zorundayız. Yani odyoloji bilim dalı aslında birinci sınıftan itibaren dördüncü sınıfa kadar tüm alt alanlarda öğrenciyi hep sürekli olarak üzerine bir şeyler ekleyecek şekilde geliştiren bir bilim alanı. Biz de bunun için uğraş veriyoruz diyebilirim. Ee, yine benzer şekilde gürültü ölçümleri yaparken e, öğrencilerimizin bu konuda biraz daha bilinçlenmesi gerekiyor. Çünkü alanı bu şekilde tanım, tanıtmak da gerekiyor öğrencilere. Evet, gürültü ölçümleri yapabiliyoruz ama gürültü ölçümleri yaparken de alan içerisinde gürültü ölçümü yapmak daha farklı bir şeydir ya da birey üzerinde gürültü ölçümü yapmak daha farklı bir şeydir. Alan içerisinde yapıyorsanız bizim yine odyolojide sıklıkla kullandığımız ses basınç seviyesi aletini kullanarak belirli bir alan içerisinde o binaların durumunu, fiziksel konumlarını hesaba katarak yapmak gerekiyor. Ancak işçi üzerinde, çalışan üzerinde bir gürültü ölçümü yapacaksak da bu sefer o gürültü şiddet seviyesini belirlemek için dozimetre dediğimiz aletleri kişinin üzerine takmak gerekiyor. Bu da yetmiyor. O ölçümleri ne zaman alacağız, ne kadar süreyle, ne kadar sıklıkla alacağız, kimden alacağız gibi e, konuların belirlenmesinde de yine odyologlar aktif olarak görev alabilirler hocam.
Peki hocam, şimdi e, değindiğiniz gibi mekanı gürültülü bir iş yerinde, bir fabrika diyelim. Mekanda gürültü ölçümünü yaptık. E, mekanda gürültü ölçümünü yaptık. Kişideki e, etkisine baktık. E, ve o mekanda gürültü önleyici tedbirler almak yeterli mi? Yoksa çalışan içinde bir takım önlemler almamız gerekiyor mu?
Kesinlikle almak gerekiyor. Bu yine yasal e, haklarla, yasal sınırlamalarla belirlenmiş vaziyette. E, tabii ki öncelik olarak gürültünün kaynağında önlenmesi için çalışmaların yapılması gerekiyor. Bu anlamda odyologlar, fizik uzmanları ve mühendislerle e, işbirliği içerisinde girebilecekleri bir alan kesinlikle.
Olmalılar değil mi? Hı hı.
Neden? Çünkü yapı kontrolüne baktığımız zaman e, odaların çift e, cidarlı, çift duvarlı odalar olması, işte e, üzerine konan resimlerin, fotoğraf albümlerinin, hal, kullanılan halıların, örneğin ses yutan ya da ses ileten tarzda olup olmaması, örneğin bir dış mekanı ses yutan e, veya ses geri çeviren, iletici, yansıtan tarzda bir çelikle döşemek ya da içeride sesi absorbe edecek, emecek materyallerin kullanılması konusunda e, odyologlara biz e, gerekli bilgileri zaten odyolojide teknik donanım ve yazılım ve kalibrasyon dersinde çok detaylı bir şekilde veriyoruz.
Hı hı. Ama o mekanı, yani bir de mesela o mekanda gürültülü bir e, alet var.
Tabii o gürültülü alet, o da o da bir kaynak muhakkak.
O kaynakta tabii
O kaynakta da çeşitli susturucuların kullanılması tarzında.
kaynak E, çalışan arasında.
Kaynaklar arasına bölümler konulması, kişinin kaynaktan uzaklaştırılmasına, e, engellerle uzaklaştırılmasına yönelik e, uygulamalar da yapılabiliyor.
Hı hı.
Ama tabii ki e, direkt gürültü içerisinde çalışan bir işçi varsa da bunu en son noktası olarak gürültünün işçide, çalışanda önlenmesi olarak bakıyoruz duruma. Burada da yine kulak işitme koruyucuları dediğimiz, kulak koruyucuları değil ama işitme koruyucuları dediğimiz koruyucularımız kulaklık ya da e, kulak tıkaçları olarak isimlendiriyoruz.
Hı hı.
Bunları kullanabiliriz. Ancak bunları da hangi işçide hangi kulaklık veya kulak tıkacı modelini kullanmak gerekiyor? Yine e, odyologların bunu çok iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü e, bir kulak tıkacı veya bir kulaklığın bir gürültüyü desibel cinsinden ne kadar azalttığını dahi bilimsel olarak bir laboratuvar şartında çalışmak, hatta bunu mümkünse gerçek hayat üzerinde de uygulamalarını yapıp ondan sonra gerçekten de işçi üzerinde bu işe yarıyor mu diye bakmak gerekiyor. Bu anlamda endüstriyel odyoloji alanında aslında odyologların çok fazla bir çalışma ve istihdam alanları var baktığınız zaman. Bu yüzden de öğrencilerimizin aslında bu alanı en başından beri çok iyi tanıyarak, ders kapsamlarında ben bu yüzden anlatıyorum bu ders içerisinde, e, tanıyarak e, bu alanda çalışmak istiyorlarsa kendilerini iş sağlığı güvenliği gibi e, konularda geliştirmeleri de gerekiyor.
Hı hı. Halk sağlığı, iş sağlığı, güvenliği.
İş sağlığı, halk sağlığı kesinlikle.
Yine gürültüden devam edelim hocam. Şimdi gürültülü iş yerlerinde e, hani e, çalışanda koruma tedbirleri dediniz, kulaklık ve kulak tıkacı. E, zaten o aşamada herhalde en büyük güçlüğü yaşıyor odyologlar. Çünkü çalışana bunları kabul ettirmek ve taktırmak çok güç oluyor.
Kesinlikle.
O anlamda bile danışmanlık düzeyinde odyologların e, görev alacağını biliyoruz.
Kesinlikle.
Gene gürültü şeyinde baktığımızda biliyoruz ki Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yayınlanan bir gürültü kontrol yönetmeliği var. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da bina gürültü kontrol yönetmeliği yayınladı. Bu yönetmeliklerin içerikleri hakkında çok kısa bize bilgi verebilir misiniz? Bir de bunların uygulanmasında odyologlar yer alıyor mu?
Çok güzel bir soru hocam. Biz endüstriyel odyoloji dersini veriyoruz ama en son noktası ne oluyor aslında buna geliyoruz gerçekten de. Şimdi bu evet gürültü yönetmeliğine baktığımız zaman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından resmi gazetede yayınlanan yönetmelikte aynen şunu söylüyor. İşitme ile ilgili sağlık gözetimi sonucunda işçide işitme kaybı saptandığında işitme kaybının gürültü maruziyetine bağlı olup olmadığının bir hekim, ki bundan sonrası bizi ilgilendiriyor, hekimin uygun gördüğü bir uzman tarafından değerlendirilmesi hükmü yer alıyor.
Ee, bir bu, bu açıdan bakmak gerekiyor. İkincisi de yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından resmi gazetede yine yayınlanan binaların gürültüye karşı korunması hakkındaki yönetmelikte de her türlü yapı, bina, tesis ve işletmenin kullanımında insanların maruz kalacağı binaların dışından veya içinden kaynaklanan gürültülerin kişilerin huzur ve sükununa, beden ve ruh sağlığına olumsuz etkilerini en aza indirecek iyi işitme ve algılama koşullarının sağlanması ibaresi yer alıyor.
Hı hı.
İşte bu noktada iyi işitme ve algılama koşullarının sağlanması aslında odyolojinin direkt çalışma alanı içerisine giriyor hocam.
Görev tanımı tam, değil mi?
Ve binaların gürültüye karşı korunması ile ilgili farklı alanlardaki uzmanlara, mimarlara, mühendislere, fizik uzmanlarına bu alanda yapılacakları uygulamalar ile bir sertifika eğitimi veriliyor.
Hı hı.
Ancak bu sertifika eğitimini henüz odyologlar e, alamıyor, alamıyorlar.
Tabii belki de orada hocam şöyle bir şey var. Odyoloji siz konuşmanızın başında değindiniz. Lisans eğitimi olarak çok yeni daha Türkiye'de. iki bin on bir yılında başladı. Alana çok fazla odyolog çıkmadı ve genel anlamda baktığımız zaman odyologlar, yani odyolog dediğinizde bir hastanede, bir klinikte odyometre başında oturup test yapan meslek uzman, meslek insanları akla geliyor.
Neden?
Oysa ki hani odyolojinin uğraş alanları içinde işte endüstri var, sanayi var, okullar var, yaşlılar var. Yani çok geniş bir çalışma alanı var. Çünkü altyapı eğitiminde fizik, fizyoloji, e, akustik gibi temel bilim eğitimi alıyor. Araştırma teknikleri, istatistik.
Kesinlikle.
Bu biraz daha sanıyorum hani odyologların e, yasada böyle tanımlanabilir ama gerçek hayattaki uğraş alanları çeşitlendikçe herhalde bu e, yönetmelikleri uygulayan kişiler olarak odyologlar da yerlerini bulacaktır diye düşünüyorum. E, Hocam bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili öğrenciler, odyolojiye giriş dersi kapsamında odyolojinin alt alanlarından endüstriyel odyoloji ile ilgili çok değerli bilgiler edindik hocamdan. Bir sonraki dersimizde Asuman hocamla birlikte gene odyolojinin ilişkili alanlarından işitme cihazları ve işitsel implantlarla ilgili konuşacağız.